Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Kripto piyasasının genel bir değerlendirmesini yapalım güne başlarken. Bitcoin'den başlayalım. Bitcoin'de ne görüyoruz diye. Netania programındaki kodlardaki coin'leri, kriptoları değerlendireceğim arkadaşlar. Bitcoin'de şöyle bir hareket olduğu görüldü. Yani bir obo görüntüsü içerisinde tekrar hafif yukarıyı yokladı ve tekrar aşağıya gelmeye başladı. Bu bölgenin kırılması demek aşağı doğru 50 bin rakamın sınanması anlamına gelir. Bu 21 EMA'nın üzerinde tutunursa bir kez daha 65 bin rakamlarla ikili tepe yapmaya çıkabilir. Benim kanaatim bu bölgede belli bir süre durduktan sonra 50 bin rakamları sınamak üzere Bitcoin'in geri çekileceği şeklinde. ETH'a bakıldığında bunda da 2 günlük bir realizasyon önceki düşüşten sonra bir yukarı eğilim göstermiş. Yeni zirveyi aşağı yukarı görmüş. Çok az bir farkla önceki zirvesine geçmiş. Bakın şuna benzer bir yapı kaydetmiş. Bunda da yüksek ihtimalle dik gelen açının etkisiyle tabii güçlendi. Yukarı doğru attı. Buralarda bir yatay bant oluşturup ondan sonra şuna benzer bir yapı ve daha sonra buna benzer bir yapıyla tekrar ikinci bir dalga satışın gelme ihtimali olduğunu düşünüyorum. XRP diğerleri kadar hareket etmedi. Daha geride kaldı. Bu yapı aslında zirveyi göstermeye aday bir yapı. Yani 1.50'li rakamları tekrar 1.50 hatta ikili rakamlara kadar tekrar gitmesi gereken bir yapıydı. Fakat şuradaki süper trendi geçemedi. Geçemeyince şuradaki sert geri çekilme ile karşılaştı. Piyasaların düzelmesiyle beraber tepkisinin devamı geldi. Bu bölgenin kırılması bunda da realizasyonu daha aşağılara 0.60'lara kadar tekrar getirebilir. Onu belirtmek isteriz. Burayı aslında güçlendirdi. Yani şu yapıyı şuradan almış olsaydılar 1.50'ye 2'ye kadar gitme ihtimali vardı. Bitcoin piyasası eğer ki satış yemez yatay kalırsa yükselişine devam edecektir. Ama orada satış gelecek olursa genel anlamda buraya da benzer şekilde bir satış gelebilir XRP'de. Bu da yine süper trendin altında yatay bant hareketlerine devam ediyor. BCH'a bakıldığında bu son dönemde atağa yeterince ayak uyduramamış, yatay kalmış tahtalardan bir tanesi. Bu bölge destek bölgesi, önemli bir destek bölgesi. Bu bölgede tutunmaya çalışıyor. Yüksek ihtimalle bu bölgede tutunup ataklarına bir süre daha en azından 800'lü rakamlara doğru ataklarına gitme ihtimali söz konusu. Yapısı fena değil. Diğerlerine göre daha ucuz görünüyor. BNB'ye bakalım. BNB'de gelen atağın sert olduğunu, zirveye yakın noktalara doğru yollandığı görülüyor. Şöyle yükselen trend içerisinde hareket ediyor. Bu bir ayı kanalı. Belli bir çıkış kaydettikten sonra tekrar başladığımız yere döneceğimiz sinyalini anlamına gelir. Dolayısıyla yukarı hamlelerde temkinli olmakta fayda var. Dirençine takıldı ve orada 2 günlük bir realizasyon var. Yapısı yine de kısa vade için yapısı kötü değil. Bir süreden 600 rakamdan aslında hedefleyebilir. Bitcoin ve diğer piyasalar yatay kalacak olursa onda da yukarı eğilim 600'e kadar sürebilir. LTC'ye bir bakalım arkadaşlar. LTC'de yapı al yapısı var. LTC'de.
Al yapısı var. Buradaki harekete dikkat edirseniz bunda da bir taban oluşumu var. Diğerlerine göre biraz daha ucuz kalmış. Yalnız destek mahiyetinde süper trend bölgesine doğru önce bir geri çekilme yapabilir. Ondan sonraki hareketleri yatay kalma durumu da yukarı yönlü iştahı olacaktır. DOT'ye bakıyoruz. DOT'de de zirve bölgesi görüldüğü görülüyor. Dolayısıyla hedef gerçekleşmiş. Burada bir oba formasyonu ve yorgunluk dikkat çekici. Yatay kaldıktan sonra burada realizasyon gelme ihtimali yüksek görülüyor arkadaşlar. Realizasyon hazır. ADA'ya bakalım. ADA ne durumda? ADA diğerlerine göre şu son dönemde daha zayıf görünüyor ve yüksek ihtimalle satışların devamı gelecek. Kama şeklinde bir düşüş olsa da hedef bölgesinin 1.50 olduğu dikkat çekici. Şöyle yükselen bir hat çizdiğimizde de aşağı yukarı oraya denk geliyor. Daha aşağı noktaları sınayacakmış gibi bir hali var arkadaşlar. BSW'ye bir baktığımızda BSW'de gelen realizasyon, taban oluşturma çabası var. Diğerlerine göre oldukça ucuz olduğu görülüyor. Tabii onlara gelen satış burayı da etkiledi. Onu da belirtelim. Yüksek ihtimalle burada bir hacimsiz gerçi bu piyasa, dikkat ettiyseniz oldukça sığ bir piyasa. Burada toparlanıp bir miktar daha 250 rakamlara doğru orta vadede yükselecekmiş gibi görünüyor. EOS'ye baktığımızda burada da diğer piyasalara göre daha ucuz olduğu görülüyor. İnanılmaz tabii 14.000'den bu da 5.000'e yani 3'te 1 fiyatlarına kadar gelmiş. Burada taban oluşturacaktır. Taban oluşturduktan sonra 800 rakamları tekrar sınayacakmış gibi görünüyor. Bu da diğerlerine kıyasla daha ucuz görülüyor. XMR'ye baktığımızda XMR yükselen trend hattı içerisinde hareket ediyor. Grafiği kötü değil. Genişleyen üçgen yapısı var. Bu bölgede bir miktar tutunacaktır. Öyle tahmin ediyorum. Yatay bant hareketlerine devam edecektir. Şurada ise bir oba görüntüsü var. Burada alt kanatta bir destekleme söz konusu. Uzun vadeli yükselen trend desteğinde bu desteğin kırılmaması lazım. Bu destek kırılırsa 200 rakamlara kadar inebilir. Hatta daha aşağı noktalara kadar sınayabilir arkadaşlar. O yüzden desteği çok takip etmekte fayda var. Bu desteğin kırılmaması durumunda şu anda hedef seviyesinin 400 rakamlar olduğunu söyleyebiliriz. Orta vadede 400 rakamlar görülebilir. Yatırım tavsiyesi olmadan aktaracağım o. TRX'e bakıldığında bunda da aynı demin grafiğe çok çok benzeyen bir grafik var. Kısa vadeli yükselen bir, önce şöyle söyleyeyim, şöyle uzun vadeli yükselen trend desteği daha aşağı noktalarda kalmış. Kısa vadeli ise bu şekilde bir yükseliş hattı var. Dolayısıyla kısa vadeli yükseliş hattının devamını getirecekmiş gibi görünüyor. Yani şu bölgeler hedeflenebilir. Ama destek hattının kırılıp kırılmadığı dikkatlice izlenmeli. XLM'ye bakıldığında bunun grafiği de çok kötü sayılmaz. Destek hattında durduğu görülüyor. Bu hattın kırılmaması elzem arkadaşlar. Şimdilik tabi destek hattının tam orta kısmında aşağıda yukarıda %50 ihtimali var. Kırılımı yönünü takip etmekte fayda var. Gelecek olan realizasyonlarda 0.30 rakamlara kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Daha da aşağıya kadar hatta gelebilir. Daha önce destek bölgesi orasıymış. XTZ'ye bir bakalım. XTZ'de durum ne? XTZ Diğerlerine göre daha primli görünüyor teknik olarak. Şimdilik genişleyen üçgen yapısının tam alt destek bantında duruluyor. Burası kırılması durumunda satışlar sertleşecek ve 400 rakamlara kadar gelir. Kırılmadığı takdirde arkadaşlar tekrar bakın şu yapıyı tekrar yukarı doğru 800 rakamlara kadar, hatta daha ileride daha yukarı rakamlara kadar taşıyabilirler. NEO'ya baktığımızda NEO'nun da şu anda teknik olarak ucuz olduğunu, destek bölgesine çekildiğini, süper trendin altında ve 20 altında olması olumsuz. 21 EMA'nın üstünde git gel yapıyor. Bu bölge yatay bant bölgesi. Zikzak yapıyorlar arkadaşlar. Eğer burada tutunacak olursa orta vadede 80 ve yüzlü rakamları tekrar sınayabilir. O yönden diğerlerine göre çok pahalı görünmüyor, onu belirteyim. Tabii kripto piyasası çok kolay bir piyasa değil. Onu da belirtmekte fayda var. Şimdi arkadaşlar tekrar Bitcoin'e bir bakalım. Bitcoin'de durum nedir diye. Bütün kriptoların anası pozisyonunda Bitcoin. En önemli, en meşhur, en yaygın olanlardan bir tanesi bu. Hacmi de oldukça geniş olan bir kripto. Dolayısıyla oradaki yön diğerlerini de olumlu olumsuz etkileyecektir. Şimdi gördüğümüz şey Bitcoin'de aşağı eğilimlerin başladığı, saatliklere bakıldığında aşağı eğilimlerin başladığı görülüyor arkadaşlar. Buradaki yapıya bir tobo görüntüsü olarak değerlendirebiliriz. 60 bin kırılmadığı sürece 60 bin kırılımı satışları aşağı doğru eğilimi güçlendirecektir, sertleşecektir. Ama 60 bin kırılmazsa yukarı eğilim başlayacaktır arkadaşlar. Peki yukarı eğilim nereye kadar gidebilir? Ben 64-66'yı geçeceğini düşünmüyorum. Bu bölge satış bölgesi olarak değerlendirilecektir. Şu anda çünkü formasyon tamamlanmadı. Hala primli olduğunu ve sindirmesi gerektiğini düşünüyorum. Onay mahiyetinde ise 50 bin rakamlara doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Peki hangi yönün ne tarafa olduğunu bilebilmek için ne yapmak lazım derseniz şu anda formasyon tamamlanmadığı için net yön yok. Daha çok yatay bant şu anda takılmış. 62 binin üstünü 64 ve 66 hedefli pozitif, 60 binin altını da 58, 56 ve 50 hedefli negatif değerlendirmekte fayda var. Dolayısıyla yukarı hareketlerde nispeten tedbirli olmak gerekiyor arkadaşlar. Bitcoin'i takip etmenizi özellikle öneririm. Diğer tahtalar kendine has hareketleri olsa da sonuçta bunun hareketlerinden etkileniyorlar. Bitcoin'in yatay kalması ucuz kalmış diğer kriptolarda başlamamış olan yukarı hareketleri ama eskisi gibi sert hareketler değil, yukarı hareketleri %10, %20, %30 işte az önce çizdiğimiz grafiklerde gördüğünüz gibi hedef bölgelerin sınanmasını fırsatını verebilir. Ama o bölgeler tekrar satış olarak değerlendirilecektir. Çünkü tabandan henüz çıkmamış. Oradan güçlü trend hareketlerini beklemek ancak istisna bir iki tahtada olabilir. Çünkü genelde topyekün hareket ediyorlar ve piyasaların genel seyrini izliyorlar arkadaşlar. Bu kripto parası önümüzdeki sene daha çok hareketlenecektir pozitif yönlü diye düşünüyorum. Şimdilik bu sene ben halen sindirime, geçen seneki son 3-4 senelik yükselişin sindirme hareketlerini yapacağını düşünüyorum. Tepelerde zikzak yapacaktır.
50 bin, 60 bin, 50 bin, 60 bin, 65 bin, 40 bin, 60 bin bu şekilde zikzaklı hatlarla yönünü belirleyecektir. Yani o sindirme işini tamamlayacaktır. Ortalamaları, aylık ortalamaları, haftalık ortalamaları kendisine doğru çekecektir. Bu çaba içerisinde olur diye değerlendiriyorum arkadaşlar. Kripto piyasasına çok negatif bakmıyorum. Sonuçta negatif baksanız da bir şey değiştirmezsiniz. Çünkü günümüzün gerçeği bu. Ancak piyasanın henüz oturmadığını hepimiz biliyoruz. Alım satım işlemleri olsun, platformlar olsun, istenilen düzeyde olmadığı görülüyor. Yani yeterli destek bulmadığı görülüyor. Dolayısıyla gelecek olan her türlü haber olumlu ya da olumsuz etkileyebiliyor. İşte Bitcoin'de gelen sert satışlar bir takım haberlerin etkisiyle bahane edilerek olmuştu. Yukarı alımlarda yine aynı haberlerin etkisiyle bahane edilerek oldu. Dolayısıyla o haberleri birileri biliyorlar ve sizden bir adım öndeler. O yüzden bu tip piyasada artık manipüle oldukça fazla diyelim, manipüle edilir oldu. Burada şansınız yaver giderse teknik göstergeleri de tabii çok çok önemsemek gerekiyor. En azından terste kalmamak adına satış verdiğinde acımadan zararı sineye çekerek satmak. Kârdaysak da yine stoplara, istenen stoplara dikkat ederek piyasayı takip etmekte fayda var. Arkadaşlar söylediklerimiz yatırım tavsiyesi genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Onu da hatırlatmak isterim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Ayrıca bu kanalda emtia piyasalarına da yer vermeyi düşünüyorum. Yani ilk fırsatta emtia piyasalarıyla ilgili de yorum yapacağım. Emtianın vadeli piyasalarını bakalım ne oluyor ne bitiyor. O piyasayı da bir gözden geçirmekte fayda var arkadaşlar. Hoşçakalın.